Merhaba arkadaşlar. Bugün size ipe girmeyi göstereceğim. Belki ileride yaparsınız bu işi. Değil mi Mehmet abi?
Bilemem.
İşte asabımızı taktık. Emniyetimizi alarak buraya çıktık.
Gerçekten.
Sonra haydi iniş aletimiz dediğimiz bunu ipimize takıyoruz böyle. Bunu taktık mı sağlamdayız. Bunu düzenliyoruz yavaş yavaş böyle.
Ben inanmıyorum.
Ha. Böyle Bismillah diyerek atıyoruz kendimizi. Yavaş Bismillah. Şu her şey tamam mı? Her şey tamam değil. Korumamız kapalı. Malzemelerimizi alalım şöyle. Aldık. Bunu takalım. Hala tamam mı? Tamam değil. Korumamız hala açık. Yine korumamızı açalım. Kapatalım pardon, açmayalım.